Hayatının damla damla akışını izle.
Video hoşuna giderse beğeni atıp abone olmayı unutma. İyi seyirler. Biraz daha tank pickler alırsa yenilmez bile gidebilirim bu maç. E? Twisted Fate ve Senna. Picklemedi, pickledi lol. Agresif oynayabilirim aslında Twisted Fate'e karşı bu pickleri, şeylere girip, ürünlere girip. Ki öyle de yapacağım gibi gözüküyor şu anda. Sanırım öyle yapacağım aynen. Normalde sürat coşkusu girmesi gerekiyor burada da. Pyke var, girmek istemiyorum oraya. O ne? Ölecek yani Ornn. Ornn. Ornn karakteri ölecek. He, Twisted Fate'le falan karıştırdık galiba. Ürünleri açabilir misin? Açabilirim. Yani kötü değil aslında yine. Ne girmiş? Ee, Rune Changer girmiş pekala. İyi takasa girdik bence. Kötü değildi. Agresif ürünler girdim bu arada. O yüzden böyle agresif oynuyorum. Oynamam gerektiği için. Yoksa bir anlamı yok bu girdiğim ürünlerin chat. Bu, bu şekilde oynamayacaksam. on iki milyonu yedi milyon okey. Alistar'ın flash'ı yoktu. Dümdüz ölmüş hooklanıp maalesef. Aslında ölmesi de bayağı zor. Kötü yakalanmış olsa gerek değil mi? Oo, bak bu biraz zor olan bir şeydi aslında. Nasıl öldü Tristana bilmiyorum. Flash'ı falan da var. Ben üç tane milyonu üst üste kaçırdım. Bota bakarken. Hoş değil. Fokuslamak lazım. <clears throat> Tepeye karşı Phase Rush daha güzel olmaz mıydı? Olurdu. Ne oldu? Adam beni dövüyor mu ben çite bakarken? Süper. Ben böyle girmek istedim ya. Agresif oynamak istiyorum. Bir tane daha potunu alırsam zaten iyi olacak benim için. Öldürdüm. İtelim burayı. Sonra base atalım. Base'ledim burada. T P attı da herhalde görüş yoktur burada, bozmaz beni. Değil mi? Ne düşünüyordu acaba gerçekten? Atması gerekiyordu orada dediğin gibi. Bu hareketi yapıp daha da agresif oynayabilirim ya. Kötü olmaz bence bu hareket. Ya çok anlık ya. Bunlara, bunların kalması lazım bende aslında ama flash attı değil mi? T F attı aynen.
Geldim.
Öldü.
Atmadı ya galiba.
Ölmedi ya. Ölmeyecek.
Baba attı.
Ölmez ölmez. Devam etsen.
T P'si yok.
Evet evet.
Ben adamı
Bozdum. Bir daha gideyim mi?
Ben ben giriyorum. Şöyle ucundan tanklayabiliyor musun?
Okey. Ee, asist geldi bana bu arada. Taramıyor olayı daha iyiydi.
Ucundan bir hit daha tanklasaydım güzel olurdu ya.
Bir hit daha mı tanklasaydım? Çıktıktan sonra fla girdim flash deseydin bana birazcık bekle gireyim ondan sonra vesaire deseydin olabilirdi.
Kemik zırhını da aldık. Alistar geliyor. Şöyle bir dürtelim hafiften. Üste götürmezsem T F'e gayet güzel. Beedle teşekkür ederim. Evet Alistar, ne yapıyoruz bebeğim? Bir şey yapacağız mı bugün? Evet abi. Bakayım flash'ım var mı? Buradan gelip flash'ı atıp W Q atsa öldüreceğiz T F'i ama tabi o kadar beyin olsa Ornn'a flash atmaz değil mi? Flash'ını aldım T F'in. Ben burada E W yaparsam ölür müyüm? Yok. Twisted Fate geliyor galiba oraya. Ne, ne kadar kötü E W attım. Ha, base atmamış adam da. Okey. Flash'ını aldım da kemik zırhı var. Almam lazım kemik zırhını.
Şey burada ya. Buraya gelecek büyük ihtimalle Viego.
Viego öldüremeyiz ki şu anda. Benim ghost'um yok. Ultim de yok. Geldim.
Keseriz abi.
Geldim de Alistar'ı Ignite atacağım. Öldü galiba benim çocuk ya. Aha. Aldım kill'i. Nice. T F. Flash yok, flash yok.
Onu da kes.
Otolarımda red var. Flash yok. Ultim geliyor beş saniye. Devam et ona.
Alabiliyor musun?
Devam et, devam et, devam et. Ulti attım, ölür mü bilmiyorum. Ölmeyecek değil mi? Ölmeyecek. Bak. Flash'ı var mı? Var. Aa, failladı. Ölmem değil mi? Ölmem ya. Ölmemem lazım. Okey, failladı. Ama T F'in ölmemesi çok unlucky oldu orada. R M. Hoş geldin, merhaba.
Sen altı yüz shutdown aldın ya.
Ben evet, ben güçlüyüm şu an ya. Bunları satsam direkt gece tırpanı bitiyor aynen. Bu adamın ultisi de yok bu arada. Şu an ciciş durumdayım ya. Ejder'e oynayabiliriz. Geliyorum. İttireceğim burayı. Viego geliyor. Yolumun ortasından geçecek. Oynarız bu arada. Çok iyi gank attın. Bak burada Viego var. Bir wave daha iteceğim de T F değil mi o? T F. Çok forceladınız bu arada ona ya. Kötü oldu. Ejder'i de vereceğiz. Keşke çıkıp beni bitirmemi bekleseydiniz ya. Oynayabilir miyiz yine de Ejder'e? Beraber. Sen de öldün.
Şey trolledi ya. Tristana ikinci W'sunu kullanarak. Bir de şu Ignite falan atmadı. Ignite söylüyordu adam.
Sen o çocuklara uyma ya. Bak bu ejder, iki tane önemli ejder aldı çocuklar ve ben kızart oynuyorum, çok zor. Ve ejdiyorum ben.
Topa yürüye, yürüyebilir miyiz aslında?
Ya öldüre, öldüremeyiz ki. Item alayım bir tane.
Bu adamın hep burada topa.
T F'in ultisi geldi bu arada. Topu oynar, haberin olsun. Tamam ben iyiyim şu an, oynarız ha. Şu adam eğer ilaç sindiren bitirirse ne yapacağız bilmiyorum. Geliyorum.
Çaldırsam nasıl olur değil mi?
Yok be oğlum. Ulan C C atamadın adama salak. üç kişi ulti. Oynadık mı? Aa, anladım abi. Ölmemen lazım.
Oynadın mı?
Oynayacağım.
Helal.
<laughs>
İnsan değilsin be. İnsan değilsin be.
What the fuck? What the fuck?
Helal.
What the fuck? Ne oluyor? Yok, ben bir şey yapmadım. İnsan delik bir durum yok. Karakter ölmüyor benim. Ben bir şey yapmadım. What the fuck? Bu klip alınır herhalde bu ya.
Eline sağlık abi.
Senin de eline sağlık ya. Orada öyleydin, gümlemiştik bu arada Viego'ya. Benim karakter gece tırpanı bitirince saçma sapan bir hale geliyor da dakika otuzda olmayacak ama benim karakter öyle bir problemimiz var. Hadi bakalım. Bu adam item'ı nereden aldı peki? üç kill'i nasıl aldı bu adam? Allah Allah, nereden geldi bu üç kill? Nice job.
Yürür müsün buraya?
Yürüyeyim. Yavaş oyna oraya. Ha, dövüyorsun lan o çocuğu. Ama anladı herhalde Viego. Bıraktım orayı. Saçma orası.
Açayım mı Rift'i? Yoksa bir dakika biraz daha bekleyeyim mi şunu?
Açabilirsin, sorun değil. T bekleyebilirsin orada. T P ne? Okey.
Ee, şey yürüyecek abi. Pyke yürüyecek. Yürüdü bile.
E'yi erken çekemedim. Var mı ulti kombonuna?
Yok. Kırmadı.
Bak çok kötü oldu. Kaç. Kaç. E'yi erken çekemedim. My bad. Biraz daha tutmam gerekiyordu ama ölmesi için. Ona ölmeyecekti. Vurdurtmayabilirler. Ben bıraktım burayı. Bu vurdu bu arada lol. Bıraktım burayı. Arkadan şey falan gelecek. Buna vurmaya çalışma.
Hayır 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 biliyorum. Da bu mal abi.
Buna oynamamız lazım. Bırak bırak. Ölsün bırak ölsün bırak. Ejder'e oynayamayacağız değil mi bu salak öldü de şimdi? Dur savunayım ya.
Aa, ölmüyor lan, niye ölmüyor?
Bekle. Pyke öldü değil mi?
Tamam ölmüyor.
Nice.
Geri çıkıyorum ben.
Abi adamın T P'si var mıymış bunca zaman? Ejder önemli şu an. Çok önemli hatta. Ben de gölgele mi alsam acaba? Bu fight için. Aldım bu arada ya gölgele. Ben bu fight için gölgelev aldım. Bu gerekli çünkü full item lazım benim için. Teşekkürler yolcu, hoş geldin.
Abi bende yüz kırk zırh var bu arada, ben ölmem. Adamlarda A P yok çünkü bile.
Gel gel. Bu, bunu verirsek Cem bumladık ya. Ne yapıyor o terbiyesiz herif?
Tamam. Ultisini aldık Viego'nun. Bu çok güzel bir şey. Tek yedi bu. Bu da ölecek. Ultisi yok. Orna. W'ye basamadım biliyor musun? İyi oldu o kapıyı açtın. Böyle bam diye alacağız aklını. Devam ediyorum onun arkasından ben. Tam öldürdünüz onu, çok güzel. Ejder'e oynayabilirsin artık. Gölgelev iyi oldu bu fight. beş yüz vurmuş. Ay.
Ben de ben de Vlad değilim.
Item beş yüz vurmuş.
Ben de Vlad değilim ya, o kapı yokken Q vuramadığım için belki.
Evet evet iyi yaptın. Ben bunu öldürürüm bu arada.
Bunu kesersen bitti maç. Ne yapıyor?
Ne yapıyor bu? Önüne bak.
<laughs> Yazı yazıyor.
<laughs> Geleceğimi zannetmedi.
<laughs>
Chat yapıyor. Vlad bana tek atıyor. Evet, gölge alev aldım çünkü o fight için. Rabadon'a bitirecek param yoktu. Rabadon'u alma, almak yerine gölge alev aldım. Doğru bir karar verdik galiba. Cengiz'e Sam Smash. Bu ne? Cengiz ölme oğlum. Ben farm alıyorum, bıraktım onu ya.
Ne yapıyor?
Tier iki alıyorum ben buradan. Gerçi yok, geldi Samira, oynarım ki. Kaç vurdu benim gölge alev? altı yüz vurmuş sadece bir fight'ta. Baksana. Düşünsene. Yani bu gölge alevi almak yerine Rabadon'a beklesem altı yüz hasardan mahrum kalacağız az önceki fight. Ve hani o ejder çok önemliydi. Şu an direkt oyunun şeyi değişti yani. Gölgenin tam özelliği ne? Canı fazla olanlara fazla vuruyor işte. Bak azami, azami değer hedefi canı bin veya falan filan işte. Vuruyor işte, hasar vuruyor, boş ver. Hasar vuruyor. Viego'ya, Ornn'a hasar vuruyor. Daha fazla vuruyor bu Viego'ya, Ornn'a. Geldim bu arada. Ne yapıyor bu? Hareketleri yapamaz. Ne bu kanka? Neyse ultisi yok. Gel oynayalım vadiye. Ultisi yok Viego'nun. İşe yaradı adamın yaptığı hareketler. What the hell? Eee Tristana Sejuani? Dokunsam ölecek abi Viego.
Kontrol var yok mu ya?
Valla suratına vurdum mu parçalarım bu arada Viego'yu. Sorun yani hiç sorun değil. Yani buna oynamak istiyor enemy team de buna oynayamazlar ki. Baksana Viego'ya E bas şekle dört yüz vuruyorum şaka gibi.
Aç şuna.
Var mı şey flash'ı var, aldık artık yok. Gel buraya buraya savaşa gel, savaşa gel. Ana ana. Bana var mı? Ultisi yok, flash'ın onu da aldık. <laughs> Bu ne? Herkes flash atıyor, çok iyi. Ghost'um geliyor, oynayacağız şimdi.
Açayım mı hadi?
Buraya tier iki aç aç oynayacağız buraya. Dikkat et, adam eğilecek buraya, ananı avradını beş kişiye attı adam. Ölmem herhalde burada. Öleceğim galiba. Yok, okey. E W'ye basamadım biliyor musun? Çok üzücü bir durumdu. beş kişiye öldürecektim aynı anda.
Oğlum niye herkesin flash'ı var ya?
Allah uçtuk. Ne oldu lan, zıplıyoruz. Ignite'ladım bu arada şeyi çocuğu. Abi W'ye basamadım diye pentayı kaçırdım ya. Ananı avradını ya. T F'i görmedim. Bombardıman falan mı almış?
Tamam.
Neyse çok force attık.
Tamam.
Tristana ne yapıyor?
Ben bırakıyorum. Red'leri var mı?
üç flash, üç flash attılar bu arada.
Evet. Ben gidiyorum bota ya.
Onların timingi
Ama bota gidersem Baron gidecek. Görüş yok değil mi burada? Tamam. Bu adamı öldüremeyiz bu arada. Bu topa gideceğim ben. Şuraya şöyle bir cover atarsın. Bir Q atalım. Fena vurmuyoruz aslında. E vursanın daha iyi anlardık da. Ben bir, bir tane daha aşırı büyük sopaya kadar farmlayacağım. Ejder elli saniye. Alıyorum aşırı büyük sopayı. Geliyorum Ejder'e oynayalım. Oraya bir görüş falan vermek lazım. Ölmem inşallah burada. Az siktir, bir görüş var burada. Q atacak şimdi.
Ben de kronometre falan olsaydı.
Benim ben ananı bilmem ne yapayım.
Baron şey takası nasıl şu an?
Hayır hayır hayır, hiç gerek yok ya.
Ejder kötü mü?
Ejder daha iyi şu anda ya.
Bence Baron alsak bitiriyoruz bu arada maçı.
Hayır hayır. Öyle bir şey yok. Bizim çocuklar elleri ayakları tutmuyor bizim çocukların. Ejder'e gel.
Topa, topa yürüme.
Oğlum her yerden pushlandık bu arada ya. Geldim.
Burada kontrol var var ya, gözüküyor bile.
Yo yo, midi ittiriyorum, oynayacağız şimdi.
Force mi buna?
Yok dur dur.
Force'un var mı senin? Yok. Yavaş oynayabiliriz aslında.
Yok işte ghost'um yok yani. otuz saniye falan geçmesi lazım. Öldü mü? Ultim boşa gitti. Lose mu maç şey. Ultim yok.
Niye devam ediyor ya?
Aa, bilmiyorum.
Abi bana?
Ultim var mı?
Yok.
Ya bu çok kötü ya. Bu fight çok kötü. Kaybettik burayı. Bırak bırak, çık çık. Aa, fight'a bak. Aa, çık çık.
Oyna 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 oyna. Oyna bir.
Nereye oyna oğlum? Ultim yok.
Yok mu oyuncu?
Yok. Boşa gitti ultim diyorum ya sabahtan beri. Adam ölmedi, flash attı o da. Dur bekle, patlangıcı beraber kullanalım. Viego öldü mü? Ölmüş. Buna oynayabiliriz bak şimdi, biliyor musun? Bir can emeceğim.
Arkaya T P attı.
Hayır, sakın go in yapma. Go in yapma. Go in yapma, bırak onlar gelsin. Go in yapma. Bana oynuyor hala var. Devam ediyorum. Samira'ya geleceğim şimdi. Gelemiyorum. Ornn bırakmıyor peşime. Bekle. Ghost'um devam ediyor.
Öldüm ben.
Ben de öleceğim. Aynen. Bu adam, o adamlar çok kötü oynuyor bizim çocuklar da, zaman kazandırdık bayağı, alamayacaklar da yine Viego doğacak. Adam sadece girmeye yarıyor. Benim ghost'um yok. Ultim boşa gitmiş. Dümdüz intledik yani orayı. Çok kötü ya.
Bir de adamlarda flash bitmiyor ya, ben onu anlamadım.
bin yedi yüz doksan altı vurmuş Ornn bu arada. Evet, ben ultiyi ölür diye attım Samira'ya orada.
Flash'a bak.
Bu çok kötü oldu. Ultisi bir daha geldi onun.
Şey yok ya.
Aha, dövüyorlar çocuklar. Tristana auto atak atsana. Kodumun. Tristana'ya bak ya. Hadi lan. Koş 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 Cengiz koş.
Flash'a bak.
O, onu nasıl ölecek şimdi?
Ay çok iyi. Yo yo ölmeyecek o.
Titanların savaşı.
Onu ölmeyecek. Ejder'e gideceğiz oradan. Bekle, Rabadon alıp geliyorum. Oğlum o ne ya?
Yani bu ölmeyecek mi?
O ne ya? Aa Cengo ne yaptın Cengo? Oynama demedim sana. Aha. Kaç kaç run. <laughs> Run dur bana doğru bana doğru. Bana doğru. Geldim Cengo.
Ya böyle maçın ana...
<laughs> Çabuk. Dur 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 bir T V gel. <laughs> T V mi bu?
<laughs> Bu ne oğlum?
Allah Allah Allah. Oğlum ultisi bir daha gelmiş olmasın? E verdik ya ejderi, siktir et ya.
Ya sal bunu ya. Gel bir baron gelsin.
Oynayabiliriz bu arada şey gelene kadar. Şaka yapmıyorum. Vallahi oynayabilirim bak, gel gel.
<clears throat> Ben çalmayı oynayayım mı?
Gel gel gel. Tristana salağa nereye klik atıyorsun?
Ne yürüyor ya?
O gel o.
O, oynayamayız.
Aa, alamadık değil mi? <laughs> Bak.
Pyke öldü.
Ben bir şeyler deniyorum.
Yeterince Pyke'a bak.
Yok yok, rest aldım.
Şey, Tristana vurmuyor ki abi.
Rest aldık kaç. <laughs> Adam sağ tıklamıyor, gördüm gördüm.
Tristana vurmuyor.
<laughs> Aça bak. Ama adamlar beni ilerletmiyor ki, frontları çok.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor şey yapıyor. Red alıyor sonra kuş alıyor.
Red aldı, kuş aldı, sonra mı fight'a geldi?
<laughs> Sonra geri yürüyor. Aynen. Bak red aldı kuş aldı.
Kazanırdık orayı bu arada. Kazanırdık orayı.
Sonra buraya doğru yürüdü. Sonra bir daha buraya geldi.
Oraya yüzde yüz kazanırdık dümdüz klik atsaydı. Salak herif. yüzde yüz bindi orası. Adamlar sıkışacaktı, dümdüz dalacaktım. Adam olmadığı için e, commitleyemiyorum. Barona mı gidiyorlar?
Oynarız bu arada. Benim ultim var. Flashları olmaması lazım.
Bu adam ölmüyor ki.
Oynayayım mı?
Sıfata bak ya.
Buna bakabiliyor musun?
Ignite attım. Öldü.
Ulti attım. Sesi aldım.
W kullanmak zorundayım ben. Geldim. Öldün değil mi? Öleceğim ki ben de.
Oha! Öldü o. Trolledi trolledi.
Okey. Bu nasıl maç bu arada? Ne kadar iğrenç bu. İyi, midem bulandı.
Sonsuza kadar fight.
Alistar!
Sıkıştırdı aslanım benim be.
Anlı shift. Ananı ananı on ananı on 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 adı ne?
Baron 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 baron.
Oğlum çaldırmayalım Pyke'a falan ne? Ne kadar hızlı aldık. Oh shit. Ben base'liyorum burada ya galiba.
Orada totem görevi yok.
Base'ledim burada ben.
Açtı mı?
Base'lemesem yo base'lemiyorum. Bir dakika gel gel.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ben
Aa aldık lan. On geliyor.
Ben sana diyorum ya.
Viego geldi, Viego.
Aa, hasara bak benim. Aldım bunu, aldım. Çıktım buradan.
Ben kronometre bitireceğim. Bana bir yüz gold lazım. Şuraya bir Q atsam.
Bizim çocuklar dönüş arıyor.
Tamam. Sen Blue'ya gir. Ben bir de dönüş yapıyorum.
Ben eşlik alıyorum. Blue alıyorum. Hatta eşlikten sonra şey mi alsam?
W
Troll değil mi o? Orası troll değil mi orası? Cengiz? Cengiz? <laughs> Ne?
Abi Q gitmedi ya.
F F'i kim verdi?
Ha?
Aa, burada pek hoş olmadı sanki ya.
Ha öldü o.
Dur bakalım.
Hakan yok. Öldü o.
Ortalığın
Helal abi.
öldüler ya, öldüler. Tamam ya. Aldık şey ellerimizin avucumuzun içine oyunu tekrardan. Burada izledik. Bitirelim mi oyunu? Bitti hatta buradan oyun galiba. Vladimir Mame Play kaç vurmuş Gölgeli? üç bin yüz doksan altı. Hayatımda aldığım en iyi e, karar olabilir bu arada. Gölgeli ve o fight'ta almak. üç bin yüz doksan altı vurdu hasara bakar mısınız item'ın bu arada? Bozuk Char Vlad mı? Kek. Bozuk Char Vlad kek. Bir maça elmas üç ya da elmas iki olacak. kırk üç kavurmuşuz. Çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ee, bazen bu şekilde kararlar vermek işe yarayabiliyor. kırk üç kavurmuşuz. Gayet temiz.